Bitmez bir bereket, ne tükenmez bir kuvvet, ne
Bildiğiniz gibi Kocasinan Belediyesi olarak ağaçlandırma, yeşillendirme çalışmaları bizim için en önemli faaliyet alanlarımızdan bir tanesi olduğunu her seferinde söylüyorum. Bütün hedefimiz daha yeşil bir Kocasinan için, daha yaşanabilir bir Kocasinan için. Sadece imarlaşmış bir bölge yaşanılabilir bir bölge anlamına gelmiyor. Tabii ki imarlı bir şekilde yaşam alanları oluşsun. O işin olmazsa olmazı. Ama bizim için çok daha önemlisi orada yaşayan insanların huzur içerisinde yaşayabilecekleri mekanları da inşa etmek. Bunun adı park olabilir, bunun adı yeşil alanlar olabilir, sosyal tesisler olabilir. Kafe Sinan ve benzeri gibi sosyalleşme, bir araya gelme imkanının doğuracağı mekanlar olabilir. Ama yaşamak ve yaşatmak için insanların ihtiyaç duyduğu her ne var ise Kocasinan Belediyesi olarak onları yapmak bizim olmazsa olmamız önceliklerimiz arasında. Biliyoruz ki bizden önceki kuşaklardan emanet aldığımız çevreyi bizden sonraki kuşaklara da yine emanet olarak bırakacağız. İnsanların keyif alabileceği, yaşamdan mutluluk duyabilecekleri, yüzünün güleceği, mutlu olabileceği bir şehri inşa etmek bizim için en önemli önceliklerimizin başında geliyor.
Kayçev aslında ambalaj atıklarının geri dönüşümü, bertaraf edilmesi ve ambalaj atıklarının yeniden ekonomiye kazanması noktasında kurulmuş bir tesis. İşin nihai tarafında baktığınız zaman ülkemiz için, şehrimiz için ekonomik getirisi olan bir tesis. Ama bir diğer taraftan baktığınızda da çevreci bir tesis. Özellikle bazı ambalaj atıkları, plastik, naylon, cam atıklar gibi atıklar, çevreye verdikleri zararlar, tahribatlar, hele hele uzun yıllar boyunca kolay kolay tabiatta kaybolmamaları, tabiatta kalmaları ciddi bir sorun. Böyle baktığımız zaman bizim ciddi bir kazanımımız var. Hem ekonomik bir kazanımımız var, hem de çevreci bir kazanımımız var. Bunun daha ötesinde bir şey var. Biz belediye olarak biliyorsunuz ağaç dikiyoruz, yeşillendiriyoruz ki Kocasinan Belediyesi olarak en önem verdiğimiz işlerden bir tanesi. Ciddi manada her yıl yüz binlerce sayılarla ifade edilen ağaçlandırma çalışmaları yapıyoruz. Ama bununla birlikte özellikle diktiğimiz ağacın yarısı kadar da kazandığımız kayçev vasıtasıyla, geri dönüşüm vasıtasıyla bu ağaçların kesilmesine engel olduğumuz gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Bu da herhalde ekonomik kazanım kadar çevreci kazanım, yeşil adına kazanım çok değerli olduğunu düşünüyorum.